Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's'in üçüncü oyununun ikinci bölümünü çekiyoruz. O zaman doymadan direkt Load Game diyelim. En son dördüncü gecede kalmıştık. Dördüncü geceden devam edeceğiz. Load Game. Dün dün bu sesi çok seviyorum. <clears throat> Yani bu oyunda pro olduğum için yani o Spring denen adam beni yiyemez ya. Ben çok proyum bu oyunda. Lan ne ara gittin abi?
Uh, hello, hello, hello.
Ay.
Uh, there's been a slight change of company policy concerning use of the suit.
Ne yapıyorsun oğlum?
Um, don't. After learning of an unfortunate incident at the sister location involving multiple and simultaneous spring lock failures, the company has deemed the suit to be temporarily unfit for employee use.
Ses iyi gelebilir mi? Tamam. Oraya çektik.
Safety is top priority at Freddy Fazbear's Pizza, which is why the classic suits are being retired to an appropriate location while being looked at by our technicians.
Yavaştan onu yukarı çekmeyi deneyeceğim. Şimdi o dokuz şeye gitti. Ben de buraya tek ses yollayacağım.
Until replacements arrive, you will be expected to wear the temporary costumes provided to you. Keep in mind that they were found on very short notice, so questions about appropriateness slash relevance deflected.
Ah. Burada yapmayı düşünüyorsun. Hı?
I repeat, the classic suits are not to be touched, activated, or worn.
Oh tamam.
That being said, we are free of liability.
Uzaklaştı.
Do as you wish.
Foxy'nin yanına yollayacağız onu.
As always, remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's
Oğlum arkandan da Freddy geliyor. Geçsene. Seni bekliyorlar. Ay. Freddy sen niye geliyorsun? Bir şey yaptın ya, sahte Zot jumpscare atıyorsun. Ya öldüm. Springtrap'e jumpscare yedim zannetmiyorum yine de. Oğlum. Oo. Yasak sana orası Springtrap. Arkadaşlar bir de e, like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Söylemeyi unutmuşum. Ben gene oyuna daldım. Geçen bölümde böyle dalmıştım. Gitsene sekize. Lan sekize bile diyorum, altıya gidiyorsun. Chica. Televizyonda fotoğrafım var. Sen buradan böyle sekize gitsen baya baya iyi olur benim için. Saat dört zaten. Baya iyi. FNAF üçü bitireceğim ilk defa hayatımda. Hep oynamış, oynamışım ama hayatta bitiremedim ben bu oyunu. Arkadaşlar bana göre oyun çok zor geliyor bana. Ses konusunda bir anlayamıyordum, artık çözdüm yani çok şükür. Ben seni şuraya almayayım ya da alayım mı? Yok yok almayalım. Vent'e kaçar. Saat beş zaten. Vent'ten de ölürsem yuh derim. Ses vermeme gerek yok arkadaşlar. Vent'e girdi.
Kapatmıyor. Venti kapatmıyor oyun. Saat beş lan, gitsene geceyi. Ha. Öyle bir tırstım ki arkadaşlar. Geceyi geçemeyeceğim zannetti. <clears throat> Bugün son iki geceyi de yapacağız. Sonra Custom Night var mı? Bunda bilmiyorum da yok herhalde. Olmaz ki. Oo, Foxy. Foxy. Fo Oğlum siz hepiniz de mal mısınız? Niye bunu takip ediyorsunuz anlamadım ki. Neden? Freddy. Freddy neredesiniz? Foxy bütün arkadaşlarını görüyor. Hepsi hayatını kaybetmiş. Foxy bunun acısını alacaktı. Ama ne oldu? Purple Guy fırladı. Gelsene oğlum. Hareket etmedim. Niye mi gelmiyor? Niye gelmiyor? Heh. Error dedi. Bir zahmet gel artık. Heh. Aşağı gitmem lazımmış. Ben ne diyorum? Niye olmuyor? Hı. Şu sesi bayağı seviyorum. Ve Five Nights at Freddy's üçün beşinci gecesi. Phone Guy kon Phone Guy diğer gece aramadı mı lan? Aramamıştı değil mi?
Hello, hello. Um, this is just a reminder of company policy concerning the safe room.
Hadi git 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 git.
Safe room is reserved for equipment and or other property not being currently used and as a backup safe for employees only.
Lan lan ne yapıyorsun? Arkadaşlar buraya verdik sesi.
Not a break room, should not be considered a place for employees to hide and or congregate.
Lan bu git git. Heh, gitti. Şuraya hemen ses atmam. Heh, tamam.
And under no circumstance should a customer ever be taken into this room and out of the main show area.
Şimdi dokuza atmamız lazım arkadaşlar. dokuz atsak rahat. Ama atamazsak G G olduk.
Management has also been made aware that the Spring Bonnie animatronic has been noticeably moved and would like to remind employees this costume is not safe to wear under any circumstance.
Tamam. Benim için oyun bitmişti. <clears throat> Ben seni burada tutarım abi. Ben seni gene buraya çekeceğim.
Thank you, and remember to smile.
Ama fazla yapınca adam anlıyor yani.
You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Sonra sekize deme. Bu kim oğlum? Ne yapıyoruz buna? Lan bu kim? E, Freddy geliyor oradan biri geliyor. Ha. Exit. Ne oldu az önce, o kimdi lan? Onu bilen var mı FNAF üçte?
Hi.
Şu an önümde adam. Gitsene. Öf, öldük öldük. Eminim ki öldük. Aynı yere üç kere ses verdim oğlum. İnsan bir gider bakar. Çocuk burada mı değil mi? Hadi saat dört lan Springtrap. Evlat kapının önünde ve ben öldüm. Öldük öldük. Ah be ya, ne güzel gelmiştim. Saat dört ne ya? Şansımı. Hepsi o şeyi karakter yüzünden oldu arkadaşlar. Son dakikada beni tuttu ya. Kim olduğunu da bilmiyorum. Gram fikrim yok ondan. Tanımıyorum onu. Bekle, ben bu venti kapatabilir miyim? Kapatacağım, açmayacağım bunu. Springtrap'ı da hep oraya çekeceğim. Sen vente girmesen. Vente girmeye hazırlanıyor zaten. Bir ışınlanıyor adam ya. sekize gidecek ya, ben ondan o, o şeye dokuza vereceğim. Ne? Lan vente girmedin değil mi? Ben o venti kapatmam lazım. Çok kötü bir şey yaptım bence. Anladı. sekize bir tane. Ne yapmam lazım buna? What the fuck? Ne oldu lan orada? Abi ne oldu anasını? Arkadaşlar ne olduğunu hiç anlamadım. Oğlum Springtrap ta dokuz onda değil miydi? Şeyden koştu değil mi lan o? Ya of. O karakter kim oğlum? Tanımıyorum ya. Tanımadım bir animatronik.
Sen animesin. İşte niye öyle oldu anlamadım. O kim acaba? Gram fikrim yok ya. Springtrap, ben şimdi seni uzaya çekeceğim. Oraya git. Lan oraya git. Vent mi? Vent yok yok, vent değil. Sen ben o o geldiği zaman ben onu dokuzda tutmam lazım. sekizde tutacağım. En iyisi sekiz bence şu an. En iyisi bence sekiz. Yani en iyi kamera sekiz bana ya. Bu saat ikide geliyor değil mi? Hayvan etiymiş. Geç kameraya. Kalem araya. Şimdi ona gelse arkadaşlar ventten koşuyor. dokuza gelse vente hızlı gidebiliyor. Şimdi, şimdi gelecek o. Gelmek üzere. Ben seni burada tutmalıyım. Şuraya geç. Adamın aklıyla oynuyorsun. Hadi ya, saat iki ya. İnşallah o şey yaratık. Şaka şaka. Nenatronik gelmez. Nenatronik o. Ona animatronik demeyeceğim. O nenatronik. Animatronik de gelmese çok güzel olur. Bir dokuza atalım adamı. Hep sekize atıyorsun da anlar filan. Çocuk kaçtı zannettim. Ay, neredeyse atıyordum. Balonlu boy. Sakın o vente girme. Ben hayatta o vente yapamıyorum. Kapatıyor ama işte kapanmıyor. Vent kapanmıyor. Hayır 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 hayır. Saat dört bak. Ventten gelecek oğlum. Çabuk git, senin gözlerin. Oha, şimdi Springtrap üstüne jumpscare atacak. Saat dört bak. Beşinci gece saat dört. Sal beni. Kimsin oğlum sen? Foxy'den jumpscare yedim anasını. Ay malım ben. Vallahi malım. Dol. Saat beş oyun al beni, geçir beni.
Anladı bak. Anladı ya. Saat beş. Hadi oyun. Saat beş. Lan gelsene, ne bekliyorsun? Yes be. İşte bu be. İşte bu. Altıncı gece yok değil mi lan? Şu an mini game'de Springtrap'in Spring Dog'lanma halini mi görüyorduk hatırlamıyorum. Öldüğü ha halini göreceğiz. Evet, biz bir ruhuz şu an. Hangi şeyini? Ha işte şimdi Springtrap'in ee, Springtrap yani Purple Guy'ın yani William Afton'un Springtrap'e dönüşme anını göreceğiz. Git yukarı, ölürsün sen. Biz geldik ya. Ne yapıyoruz oğlum? Bizden kaçıyor. Ruhlardan niye korkuyor bu? Oğlum git. Heh. Bakın ölüyor. Bize güldü. Patladı. Ne oldu Springtrap? Patlarsın böyle. Ha hayt. Aha geberiyor. Ama en çok seviyorum ben bunu ya. Springtrap hepsinden bir başka. Gece yok değil mi lan? Aa bitti oyun. Bak Freddy ölmüş, Foxy, Chica ve son. The end. Yani ve son demek. Geçelim. Hmm. Nightmare. Oo, altıncı gece varmış arkadaşlar. altıncı geceye geldik. O zaman altıncı gecemizi oynayalım. O Nightmare değilmiş, altıncı geceye geç. Şey, o zaman altıncı geceyi de bitirip bu videoyu bitirelim.
Hello? Uh, this is just
Sen git songa ya. altıncı kolay diyecektim. Gitme sakın ha. Ben seni sekize getireceğim. ona gitmek sana yasak. ona gitmek, onuncu kameraya gitmek sana yasak. Ay yanlış verdik ana. Girme sakın bak. Yoksa ben de sana Oh my god. Ya geldi geldi. Map map. Kapan. Öldük. Al oğlum al al. Öldüm zaten. Biliyordum. Biliyordum. O altıncı geceyi bitireceğim. Bitirmeden oynamayacağız arkadaşlar. Altıncı gece bitsin. Ekstralara bakacağız.
Devam ediyoruz. İki dakika kayıtı duraklat. Ay ben unutmuşum mal gibi ya. Kameraya bakmıyorum arkadaşlar. Gelsene şuraya, sakın vente girme. Ben önceden o venti kapatmak istiyorum. Vent kap. Yemin ederim ki vent kapanmıyor ya. Girdi o vente girdi, vente girdi. Tutamayız biz onu. Salmayın küçük enişte. Yes be. Bence küçük değil de bu büyük enişte. Sen sekizdesin. Benim için bana... Pa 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 Puppet. Arkadaşlar Puppet'ı gördüm. Puppet'a ne yapacağız? Biri mi geliyor yok. Yo ben Springtrap'ı vent'ten yedim ya. Bu kim oğlum? Puppet buradaydı. Yemin ederim Puppet oradaydı. Puppet'ı görmeyen G G ile başlayan bir şey. Puppet'ı tam bu koridorda, koridorda gördüm. Koridor ne lan? Bizim Max Türkçemiz çok güzel ha. Şimdi ben seni buraya çekmem lazım. Acilen. Kapan vent kap. Yes tamam. Vent kapalı. Ya çok iyi gidiyor, saat dört. Saat dört. Son iki saat. Bayağı iyi, bayağı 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 iyi. Ben şimdi seni dokuza aktarmam lazım. Freddy geçiyor ya. Oğlum sen niye öyle oraya gidiyorsun? Ses kalmadı senin yüzünden. yediye vereceğiz. Vent'te girdi. Kapat, kapattım abi. Saat az kaldı. Ve gece bitti.
Bu gece bitti işte. Bakalım başka gece var mı diyeceğim de olmam. Aynen bitti. Freddy Fazbear Feet Burn to the ground. Ne demek hiç bok anlamadım. <clears throat> FNAF üç bitti. Yani bitti değil mi? Ekstrada ne var? Aa, bu ne lan? Springtrap'in Foxy, Balloon Boy, Chicas, Freddy, Puppet değil mi? Ha, Puppet'ı gördüm ama mini game. Bu ne oğlum? Play. Ağzını. <laughs> Bu ne? Anlamadım ki. Mini game'leri oynayalım mı? Ya da yok ya, mini game'ler kalsın ya. Ya da yok arkadaşlar, oynayalım hadi. Mini game oynuyoruz. Birinci mini game play game. Bu Chicas Party değil mi oğlum? Yoksa yok. Balon Boy Party bu. Ha, balon mu toplayacağız? Lan nereye gidiyorsun? Takılı kaldı yine. Tamam, aldık onu. Bizim şöyle gitmemiz lazım. Zıplamıyor. Hayvan eti yemiş. Zıpla lan. Hay yes, topladık. Exit açıldı. Balona neyse aşağı iniyoruz. Exit dedik. Mini game bitti. Mini game mesela bir tane mini game oynadık da diğerkilerine gerek yok diye düşünüyorum. Onlar belki başka videoda çekerim mini game'leri, izlerseniz onu bilmem. Ya da boş verin ya. Zamanı gelmiş, oynayalım gitsin yani. Bir de oynamayacağım. Oo, biz şeyiz. Ee, Mangle. Ne yapacağız? Aa, çocuk kaçıyor. Mangle. Pa ayaklarını topla. Ne oldu lan? Kazandık mı? Yok. Kazandık işte. Şimdi bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay.